Celtabit YouTube kanalından herkese merhaba. En çok kazandıran oyunlarımızı anlattığımız video serimizin en yenisiyle karşınızdayız. Bugünkü oyunumuz Romeo ve Juliet. Oyunda bütün semboller soldan sağa doğru ödeme yapar. Arıza bütün ödemeleri ve oyunları geçersiz kılar. Wild sembolü diğer sembollerin yerine geçer. Romeo Wild sembolü birinci makarada görünür ve sağa doğru hareket eder. Bu durum ücretsiz respin başlatır. Juliet Wild sembolü için beşinci makarada görülür ve sola doğru hareket eder. Bu durum ise ücretsiz respini başlatır. Romeo ve Juliet aynı anda buluşursa birleşip bütün makaraya yayılırlar. Bu durum yirmi beş ücretsiz spini hediye eder. Genişleyen Wild, free spin etkinliği boyunca yerinde kalır. Free spinler kazanç hattı kazançlarına eklenir. Bütün kazançlar çizgi başına bahislerle çarpılır. Etkinlik esnasında Romeo ve Juliet hareket edemez ve başka ücretsiz spin yoktur. Yüksek volatiliteli oyunlar ortalamaya göre daha az sayıda kazandırabilir. Fakat kısa bir zaman aralığında birden çok büyük kazanç elde etme olasılığınız yüksektir. Kazanan kombinasyon başına sadece en yüksek kazanç ödenir. Birden fazla blokla kazanırken tüm kazançlar toplam kazanca eklenir. Tüm kazançlar taban bahisle çarpılır. Bütün değerler gerçek jeton kazancı bazında ifade edilir. Free spinler tur tamamlandıktan sonra oyuncuya verilir. Geçmişte yer alan free spin toplam kazancı serinin toplam kazancını içerir. Yeni bir videoda görüşünceye dek Celtabit YouTube kanalına abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.